Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Günümüz güzel, geleceğimiz parlak olsun inşallah. Rabbim emeklerinizi boşa çıkarmasın. Gireceğiniz sınavda inşallah sizlere yardım etsin ve gönlünüzde ne varsa hakkınızda hayırlısı olsun. Devam etme sürecimiz başlıyor arkadaşlar. Nihayetinde yine Ege bölgesinin coğrafyada görmüş olduğunuz bütün konuları bir bölge içerisinde işleme olayımız bu üçüncü bölgemiz. Başlayalım. Yine Ege bölgesiyle ilgili dağlar, ovalar, platolar, akarsular, sanayi, nüfus, turizm, yerleşme ne kadar özellik varsa bölge içerisinde işleyelim. Buyurun arkadaşlar. Öncelikle Ege bölgesinin enleriyle ilgili başlayalım. Linyitin en çok çıkartıldığı ve en kaliteli linyitin çıkartıldığı bölgedir. Şöyle düşünelim. Linyitle ilgili soru geldiğinde rezerv anlamında Türkiye'de linyit dünya ölçüsünde belli bir yere sahip. Ama linyitimizin kalori miktarı düşük. Bu yüzden Türkiye dışarıdan linyit alır ona göre arkadaşlar. Yani şöyle düşünmeyin. Linyit bizde fazla, biz dışarıdan almıyoruz demeyin. Kalori miktarı düşük olduğu için Türkiye dışarıdan enerji kaynağı olarak linyit getirtmektedir. Hatta ithal linyitle çalışan su gözü gibi Adana'daki termik santrallerimiz bile var. Rezerv anlamında Türkiye'de Doğu Anadolu kendini göstermiş ama en çok nerede çıkartılıyor derlerse Ege. Linyite bağlı termik santral sayısı en fazla nerede? Ege. En kaliteli linyit nerede derlerse Ege. Linyit bu arada kırılgan bir üründür. Hemen çıkartıldığı yerde işlenmesi gerekir. Taşındığı zaman kırılır ve kalori miktarı zaten düşük olan linyitimizin daha da fazla düşer. Aynı şeker pancarı gibi düşünebilirsiniz. Linyite bağlı termik santraller dedik en fazla Ege'de. Dağlar kıyıya dik uzanmaktadır. Bundan dolayı enine kıyı şekillerinin görüldüğü bir bölgedir. Özellikle Edremit Körfezi'nden Kuş Adası Körfezi'ne kadar. Biraz daha detay birazdan anlatacağım inşallah. Dağların kıyıya dik uzanmasıyla başına gelen olayları. Gerçek ve kuş uçuşu kıyı uzunluğu arasındaki farkı en fazla olan bölge. Şimdi bunu da söyleyeyim. Türkiye'de gerçek kıyı uzunluğu en fazla dediklerinde Ege, kuş uçumu kıyı uzunluğu en fazla dediklerinde Karadeniz, gerçek ve kuş uçumu kıyı uzunluğu arasındaki farkı en fazla derlerse yine Ege diyorsunuz. Dolayısıyla kıyı girintili çıkıntılı ve koy körfez oranı da fazla. Kıta sahanlığı en geniş olan bölgedir. Kıta sahanlığının geniş olması denizin sığ olduğunu ve dalganın kıyıda biriktirme faaliyetlerinde bulunduğunu gösterecektir. Yani falez olma ihtimali düşük olan bir bölge dediklerinde Ege diyebilirsiniz. Delta oluşumu kolaydır, sayısı çok fazladır. Mesela Ege bölgesinde kaç tane delta var dediklerinde dört. Bunu unutmayın. Ege kıyısında kaç tane dediklerinde beş diyeceksiniz. Bu sefer Meriç'i de alacaksınız arkadaşlar. Denizel iklimin en çok iç kısımlara sokulduğu bir bölgedir. Çünkü dağlar kıyıya dik bir şekilde uzanmaktadır. Normalde denizden gelen hava yağış bırakır biliyorsunuz. Karadeniz ve Akdeniz'de bunu zaten görüyoruz. Ege bölgesindeki yağış miktarının düşük olma nedeni de dağların kıyıya dik uzanmasıdır. Çünkü denizden gelen nem yüklü hava yükselemiyor. Dağların arasından geçip gidiyor. O yüzden yağış miktarı az. Zaten dağların kıyıya paralel uzandığı tek yer Muğla Menteşe yöresidir ki zaten Ege bölgesinde yağışın en fazla düştüğü yer de orasıdır.
Kırıklı yapının en çok olduğu ve sıcak su kaynaklarının en fazla olduğu bölge. Türkiye'de üç tane fay hattı var arkadaşlar. Batı Anadolu fay hattı, Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu. Kuzey Anadolu fay hattının en önemli özelliği Türkiye'nin en diri, en canlı fay hattı olmasıdır. Batı Anadolu fay hattının özelliği ise Türkiye'de en çok sıcak su kaynağının çıktığı fay hattı olmasıdır. Jeotermal enerji potansiyeli bu yüzden çok fazladır. Enerji kaynaklarında ona da değineceğiz inşallah. Arkadaşlar diğer bir olayımız, şöyle bir bakalım. Zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, keten, incir üretiminde. Hani biliyorsunuz Ege bölgesinde hangi tarım ürünleri dediklerinde zühti diyordunuz. Ben buna zühtik yani K harfini de ekledim. Zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir, bir de keten. En fazla Ege bölgesinde. Krom, civa, tuz üretiminin en çok olduğu yerdir. Mermer Marmara bölgesinden sonra arkadaşlar Ege bölgesi en fazla üretildiği yer. Turizm gelirleri sanayi bakımından Marmara'dan sonra ikinci sıradadır. Çinicilik, halıcılıkta önde gelen bir bölgedir. Sünger avcılığı ve kültür balıkçılığında birincidir. Seracılıkta Akdeniz bölgesinden sonra ikinci sırada gelmektedir. Seracılık güneşli gün sayısı ve kış ılıklığı isteyen bir üretimdir. Bu da en uygun ikinci bölge olmasını sağlamış. Göl bakımından çok fakirdir arkadaşlar. üç dört tane göl var. Onu da göller kısmında söyleyeceğiz. Ekili dikili alan, nüfus miktarı, yoğunluğu, orman alanı bakımından Türkiye'de üçüncü sıradadır. Yüz ölçüm bakımından da beşinci sıradadır. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi haritamızda Türkiye'de yüz ölçümü sıralamasında beşinci. Ama burada sıralamaya diğer bölgeleri de koyarsak Doğu Anadolu, İç Anadolu, Karadeniz, Akdeniz, Ege, Marmara ve Güneydoğu Anadolu şeklinde ilerliyoruz. Diğer bölgelerimiz için de bunu yaptığımızda inşallah sonunda hepsini ezberlemiş olacaksınız. Ormanlık alan bakımından yüzde on altı ile üçüncü sırada yer almaktadır. Karadeniz ve Akdeniz'den sonra arkadaşlarım. Şimdi Ege bölgesinin bölümleriyle alaka kuralım. Bölgenin iki önemli bölümü var. Bunlardan biri Manisa, İzmir, Aydın, Denizli ve Muğla'yı içine alan Kıyı Ege bölümü. Diğeri de Kütahya, Uşak ve Afyon'u içine alan İç Batı Anadolu bölümü arkadaşlar. Bu bölümlerin acaba nasıl bir özelliği var dersek ben bunu ortadan ikiye ayırayım. Her iki bölümün de özelliğini karşılıklı söyleyelim. Bakın ne kadar zıt olduğunu göreceksiniz. Kıyı Ege bölümünde horst ve grabenlerden oluşan kırık dağlar bulunurken İç Batı Anadolu'da daha çok kıvrım dağlar bulunmakta. Kıyı Ege'de iklimin ılıman olması, deniz seviyesine yakın olması, yükselti farkının az ve dolayısıyla kimyasal çözülmenin görülmesi ama iç kısımda ise iklimin karasal, yükselti farkı fazla, sıcaklık farkı da fazla, dolayısıyla fiziksel çözülme görülmekte. Kıyıda göç alması, nüfus yoğunluğunun fazla olması, iç kısımda göç vermesi ve nüfus yoğunluğunun az olması. Kıyı Ege'de ulaşım gelişmiştir. Daha çok intensif, gelişmiş tarım metotları uygulanır ama iç kısımda ulaşım gelişmemiştir ve ekstansif yöntem kullanılmaktadır. Kıyı Ege bölümünde kıyı, deniz, tarih, kültür, kongre turizmi gelişmişken iç kısımda daha çok kaplıca turizmi gelişmiştir.
Dağlardan başlıyoruz. Arkadaşlar bölgemizde kırık diye nitelendirdiğimiz dağlar Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın ve Menteşe dağları olarak bilinmektedir. Tabii öğrenciler arasında kazma yutmuş boz ayı meledi şeklinde ifade edilir. Yukarıdan aşağı doğru mutlaka bilmenizde fayda var arkadaşlar. Kıvrım Dağı olarak da Türkmen, Emir Dağları, Kumalar, Murat, Şehbane ve Simav Dağları bulunmakta iç kısımda. Volkanik olarak da bir tane kütlemiz var. O da Manisa Kula olarak bilinir. Önemli olan iki özelliğini söylüyorum. Biri Türkiye'nin ilk jeoparkı unvanına sahip olmasıdır. Diğeri de ülkemizin en genç volkanik kütlesi olmasıdır. Dağlar kıyıya dik uzandığı için arkadaşlarım enine kıyı tipi olduğunu söylemiştik. Tabii ki kıyılar girintili çıkıntılıdır. Bu da koy körfez oranını arttırır. Kıta sahanlığı geniştir. Dolayısıyla dalga biriktirme şekilleri fazladır. Limanların hinterlantı geniştir ki İzmir limanından görüyorsunuzdur. Kıyının gerçek uzunluğu ile kuş bakışı uzunluğu arasındaki farkı da fazladır. Bu yüzden denizel iklimin etki alanı da geniştir. Kıyı ile iç kısım arasındaki ulaşım da gelişmiştir. Yani geçitlerden geçme zorunluluğunuz pek yok. Tünel evet, tünel çok fazla ama geçit az arkadaşlar. Bir tane platomuz var. Adı Bayat Platosu olarak bilinir. Yatay duruşlu bir platodur ve bu tam sınırda yer aldığı için, yani İç Anadolu'yla Ege'nin sınırında yer aldığı için hangi bölgeye dahil edildiği genelde karıştırılır. Biz yüzde sekseni Ege'de olduğu için bunu Ege bölgesinde kabul ediyoruz. Diğer adını unutmayın, Bayat Platosu. Ova olarak arkadaşlar tektonik kısımda her bir akarsu üzerinde farklı ovalar var. Yani korkarım ki böyle bir soru sormasın. Eğer sorarsa sıkıntı. Yani hangi ova Ege bölgesindedir? Hangi ova Ege bölgesindeki tektonik kökenli ovalardandır? Tamam, sıkıntısı olmayan sorular. Ama Ege bölgesinde ya da Batı Anadolu fay hattındaki ovalardan hangisi farklı bir akarsu üzerindedir dediğinde sıkıntı çekeceğimiz kesin. O yüzden ben bunu bu şekilde anlatıyorum. Özellikle Dikili diye deltasını oluşturan Bakırçay üzerinde Bergama, Soma, Kırkağaç, Gediz üzerinde Manisa, Salihli, Turgutlu, Ahmetli, Alaşehir ve Akhisar, Küçük Menderes üzerinde Tire, Torbalı ve Ödemiş, Büyük Menderes üzerinde de Aydın, Yenipazar, Kocarlı, Salih, Şuhut, Sarayköy, Dinar, Çay, Afyon depremleri zaten biliyorsunuz olmuştur, olacaktır. Ve bunları da hangi akarsu üzerindeyse ezberlemenizde fayda var arkadaşlar. Delta ovaları olarak da Bakırçay'ın önünde Dikili Deltası, Gediz'in önünde Menemen Deltası, Küçük Menderes'in Selçuk, Büyük Menderes'in de Balat. Burada bir şey söylemek istiyorum. Ee, size hangisi tektonik kökenli bir ova dediklerinde Bakırçay, Gediz, Küçük ya da Büyük Menderes diyebilirsiniz. Ama hangisi bir delta ovası dediklerinde bunları söylemeyin.
Dikili, Menemen, Selçuk ve Balat'ın isimlerini telaffuz etmenizde fayda var. Akarsu olarak arkadaşlar kuzeyden güneye doğru Edremit, hemen altında Gedi, Bakırçay, onun altında Gediz, altında Küçük, altında da Büyük Menderes bulunmaktadır. Yukarıdan aşağı doğru şifre olması adına Ege'nin bütün güzel kızları burada şeklinde aklınızda kalması için şifre oluşturdum. İnşallah işinize de yarar. Bu akarsuların en önemli özelliği sel ve taşkın riskinin yüksek olmasıdır arkadaşlar. Denge profiline çok yakındır. Üzerinde ulaşım yapma imkanı vardır. Enerji potansiyelleri ve hızları düşüktür. Aynı bölgeden doğup aynı bölgeden denize dökülür. Ve en çok karşımıza çıkan soru da aşağıdaki akarsulardan hangisi bir graben içinde akmaktadır şeklinde geldiğinde bu akarsuların isimlerini söyleyebiliyorsunuz. Göl olarak tektonik gölleri var. Simav Gölü Kütahya'daki tektonik bir göldür arkadaşlar. Bafa Aydın'da ve Köyceğiz Muğla'da. Bunlar da alüvyal set gölü. Bir tane de hemen şeklin ortasında Manisa'nın doğusunda göreceksiniz. Göl Marmara var. O da yine alüvyal set gölüdür. Baraj gölü olarak Gediz üzerinde Demirköprü Barajı, Büyük Menderes üzerinde Kemer ve Adıgüzel barajları vardır. Dediğim gibi göl bakımından fakir bir bölge. Körfez olarak arkadaşlarım tane tane kuzeyden güneye doğru bunlar da sorulma ihtimali çok yüksek, bilelim. Ee, bu videoyu seyrederken kendiniz benden önce söylerseniz bir dahaki tekrarlarınızda öğrenmiş olacaksınız. Bu körfezimizin adı Edremit Körfezi. Hemen altında Dikili Körfezi, altında Candarlı Körfezi, altında İzmir Körfezi, hemen altında Sığacık Körfezi, sonrasında Kuşadası Körfezi, bulunduğu yere dikkat edin Güllük Körfezi, altında Gökova Körfezi ve Hisarönü Körfezi. Yukarıdan aşağı doğru bu körfezleri bilmemizde fayda var. Yarımadalar da aynı şekilde. En üstteki yarımadamız Ayvalık Yarımadası'dır. Hemen altında Dikili Yarımadası bulunmaktadır. Onun altında arkadaşlarım hemen Foça Yarımadası. İzmir'in olduğu mekanda Karaburun Yarımadası, hemen altında Çeşme Yarımadası, altında Dilek Yarımadası, hemen altında Bodrum Yarımadası, altında Datça ve dipte göreceksiniz o da Bozburun Yarımadası arkadaşlar. Bu yarımadalardan bir tanesi özellikle Milli Park olarak bilinmektedir. Adı Dilek Yarımadası'dır. Aydın'daki Milli Park'tır. Kıyı tipi olarak kuzeyden güneye doğru dikkat edin. Edremit Körfezi'nden Kuşadası Körfezi'ne kadar enine kıyı tipi bulunmaktadır. Temel sebebi dağların kıyıya dik uzanmasıdır. Oradan sonraki kesim Ria kıyı tipi olarak bilinir. Eski akarsu vadi tabanlarının deniz suyu yükselmesi sonrasında oluşturduğu bir kıyı tipidir. Yani ben gelip Ege bölgesinde Ria kıyı tipi nerede dediklerinde tamam söyleyebiliyorum. Ama bana Ege bölgesinde deniz seviyesi yükselmesi, transgrasyon ya da epirojenez sonrasında oluşmuş bir kıyı tipi dediklerinde de Ria'yı söylemem gerekecek. Yani sadece Ria şuradadır diye öğrenmenizde daha fazlasını öğrenmeniz daha iyi olur. Bölgenin iklimi iki türlü. İçeride karasal, kıyıda Akdeniz iklimi var. Akdeniz iklimini simgeleyen kızılçam, maki ve garik, karasal iklimi simgeleyen bitkilerde step ya da bozkır. Hangi illerin bu iklimleri gördüğünü de tabloda sizinle paylaşmış oldum. Devam ediyorum arkadaşlar. Tarım ürünleri olarak hemen Ayvalık <clears throat> Yarımadası'nın üstünde Edremit Ayvalık'ta zeytin tarımı yapılmakta. Tabii Manisa'da da aynı şekilde. İzmir, Manisa ve aynı şekilde Denizli'de üzüm ve tütün. İncir Aydın civarında arkadaşlar. Pamuk genelde kıyılarda bulunmaktadır. Pamuk tarımı kıyılarda yapılmaktadır. İç kısımda haşhaş ve şeker pancarı tarımı yapılır. Tabii bunların e, özellikle dağılımında farklı faktörler etkili olur. Mesela haşhaşta bir iklim isteği yoktur. Sadece devlet denetiminde olduğu için belli yerlerde üretimi gerçekleşir. Şeker pancarı da sanki kıyıda olmayacakmış gibi bir imaj uyanmasın. Kıyıda şeker pancarından daha fazla gelir elde edilen ürünlere ayrıldığı için e, kıyı kesimde şeker pancarı tarımı yapılmaz. Zaten yapılmadığı için de şeker fabrikaları sadece iç kısımdadır. Turunçgil ve seracılık da yine kıyılarda yapılan tarımsal faaliyetler arkadaşlar. Hayvancılık olarak küçükbaş koyunu her iki bölümde de görme şansımız var ama sığır ve manda genelde iç kısımda, iç batı Anadolu bölümünde. Devam ediyorum. Kümes hayvancılığı genelde kıyı kesimlerde. Keçi dediğiniz zaman Akdeniz'e yakın eğimli engebeli yüksek sahalarda. Arıcılık faaliyetleri ise Muğla, Menteşe civarında. Yine kıyılarımızda İzmir Körfezi'nden Muğla'ya kadar olan kesimde sünger avcılığı ve kültür balıkçılığı da yapılmakta. Onu da söylemiş olalım. Nüfus ve yerleşme özelliği olarak Türkiye'de arkadaşlar hem nüfus sayısı hem de nüfus yoğunluğu bakımından üçüncü sırada. Kıyı Ege bölümünün en seyrek yeri olarak Muğla'yı, İç Batı Anadolu bölümünün en seyrek yeri olarak da Uşak'ı söyleyebiliriz. Nüfus genelde kıyılarda toplanmıştır. İç kısımlarda nüfus yoğunluğu düşüktür. Yaz mevsiminde belli bir süre nüfus artmaktadır ve Marmara bölgesinden sonra en fazla göç alan da bölgedir. Altın madeni bu bölgede nerede? Şimdi madenler kısmında İzmir'de arkadaşlar özellikle Efem Çukuru, Bergama, Ovacık, aynı zamanda Manisa, Sart, Uşak'ın da Kışla'da. Yani altın tamam Türkiye'nin genelinde var ama biz Ege bölgesini işlediğimiz için bunları söylemekte fayda var. Zımpara taşı Denizli, Aydın, Muğla, İzmir gibi yerlerde arkadaşlar. <clears throat> Civa olarak İzmir, Çeşme, Ödemiş, Karaburun, Denizli, Sarayköy'ü alabilirsiniz. Mermer olarak bu bölgede Aydın, Denizli, Muğla, İzmir, Afyon civarını alabilirsiniz. Demir olarak İzmir, Torbalı, Manisa.
Bor madeni olarak Kütahya'nın Emet ilçesini alabilirsiniz. Tuz olarak İzmir Çamaltı Tuzlası'nı alabiliriz. Enerji kaynaklarından linyit arkadaşlar. Linyit Muğla'da Yatağan Gökova termik santralleri, Manisa'da Soma ve Kütahya'da Tunçbilek Seyit Ömer adında iki tane daha termik santralimiz var. Rüzgar olarak arkadaşlar İzmir'in Alaçatısı'nı biliyorsunuzdur. Aydın'ın Çine'si, yine Muğla'nın Datça ve Dalaman. Devam ediyorum. Manisa, Soma, Akhisar. Jeotermal olarak Aydın'ın Germencik, Salavatlı, Dora, Gümüşköy gibi, Denizli'nin Sarayköy, Kızıldere gibi, Manisa'nın Alaşehir, Afyonkarahisar'ın Afjets isminde enerji kaynağı olarak kullandığı jeotermal bulunmakta. Hidroelektriği söylemiştim aslında, yine söylüyorum. Gediz üzerinde Demirköprü, Büyük Menderes üzerinde Adıgüzel ve Kemer baraj gölleri bulunmakta. Sanayi olarak demir çelik İzmir'de arkadaşlar. Otomotiv fabrikası da İzmir'de. Bitkisel yağ İzmir ve Aydın'da. İçki fabrikası İzmir'de. Kağıt fabrikası İzmir, Manisa, Muğla, Denizli ve Afyon'da. Sigara fabrikası İzmir ve Manisa'da. Dokuma fabrikası Denizli, Aydın, İzmir ve Uşak'ta ki Uşak'ın battaniyesi, Denizli'nin havlu ve bornozu çok önemlidir. Seramik fabrikası olarak İzmir, Kütahya ve Uşak ve Çinicilik burada çok etkili olmuş. Şeker fabrikası bakın kıyıda değil, hepsi içeride, Kütahya, Afyon, Uşak gibi yerlerde. Gübre fabrikası İzmir ve Kütahya. Son olarak da petrokimya, hani İzmir'de hem Star Petrol Rafinerisi hem de Ali Ağa Petrol Rafinerisi bulunmakta. Bölgenin sakin şehirleri hangileridir? İzmir'de arkadaşlar ilk sakin şehrimiz zaten Seferihisar ve iki bin yirmi bir yılında sakin şehir olan Foça. Aydın'ın Yenipazar, Muğla'nın Köyceğiz ve Akyaka sakin şehirleridir. Başka sakin şehrimiz bakıyorum yok. Mavi bayraklar İzmir, Aydın ve Muğla illerinde bulunmakta. Deniz, plaj, sahil turizmi açısından önemlidir. UNESCO eseri olarak da İzmir'in Efes ve Bergama'sı var arkadaşlar. Aydın'ın Afrodisias var. Muğla'nın da, onu buradan söyleyelim. Muğla'nın da Xentos Leton antik kenti, Denizli'nin de Pamukkale'si var. Burada başka UNESCO eseri yok arkadaşlar. Milli Park olarak Aydın'da Dilek Yarımadası Milli Parkı, Muğla'da Marmaris Saklıkent Milli Parkı, Denizli'de Honaz Dağı Milli Parkı, Afyon'da Başkomutan Tarihi Milli Parkı, Manisa'da Spil Dağı Milli Parkı. Bu arada Honaz Dağı Ege bölgesinin en yüksek dağıdır. Gökelez Dağı olarak da bilinir. Kaplıca olarak İzmir'in Balçova kaplıcası meşhurdur. Denizli'nin Karahayıt kaplıcası, Afyon'un Gazlıgöl, Heybeli, Ömerli, Gecek, Sandıklı kaplıcaları, Kütahya'nın Eynal kaplıcası, Uşak'ın da Banaz kaplıcası meşhur. Zaten demiştim, Batı Anadolu fay hattı sıcak su kaynağı bakımından zengin.
iki bin yirmi üç Turizm Strateji Planı'na göre Türkiye'de dokuz adet gelişim bölgesi oluşturulmuştur. Bu bölgedeki illeri gösteren gelişim bölgeleri Frigya var arkadaşlar. Kütahya, Uşak, Afyon, aynı zamanda Eskişehir ve Ankara'da bulunmaktadır. Artı Aydın ve Denizli illerini kapsayan da Afrodisias Kültür Bölgesi olarak bilinmekte. Son olarak turizm anlamında da arkadaşlar İzmir'de Efes, Bergama, Artemis Tapınağı, Meryem Ana'nın Evi, Saat Kulesi, Arkeoloji Müzesi, Etnografya Müzesi, Kemeraltı, Kadife Kale gibi yerler. Aydın'da Afrodisias, Apollon Tapınağı, Milet, Dilek Yarımadası gibi. Muğla'da Marmaris Saklıkent, Mozelus'un Anıtı, Kanidos, Amos, Maynos, Patara, Kaya Mezarlığı, Ölüdeniz, Sualtı Müzesi, Bodrum, Milas, Marmaris yine Muğla'nın önemli turizm eserleri. Sart Sinagogu vardır Manisa'da ve Spil Dağı Milli Parkı, Kütahya'da Eynal Kaplıcası, Çinili Camii, Dedebali Türbesi, Haymana Türbesi, Evliya Çelebi Anıtı. Ha bunları söylememin temel sebebi sınavda eşleştirirlerse sıkıntıya düşmeyin arkadaşlar. Afyon'da Kocatepe Anıtı, Gazlıgöl, Ömer Gecek, Heybeli, Sandıklı Kaplıcaları ve Denizli'de de Pamukkale, Honaz Dağı Milli Parkı, Hierapolis, Laodikya Antik Kenti, Karahayıt Kaplıcaları bulunmaktadır. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için, sabır verdiğiniz için. İnşallah diğer Akdeniz bölgemizde görüşmek üzere. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. En azından kendimizde bir hata varsa düzeltelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.